Samer geliyor Ceren için. Samer, değişik bir isim. Hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi, Allah'a şükürler olsun. İyi.
Ceren için geldin.
Evet.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız?
E, İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi.
Nereden geliyorsunuz?
Azerbaycan'dan geliyorum.
Azerbaycan.
Azerbaycan. Azerbaycan'a bir kez daha senin vesilenle sevgiler, selamlar.
Zuhal abla, hep e, bizi izleyenler de İran'dan ve Azerbaycan'dan özellikle sizden çok çok selam istiyorlardı.
Çok fazla var. Ben her gün gönderiyorum, her gün.
Biliyorum.
Çünkü çok seviyorum ben de onları. Geleceğim de bir gün inşallah. Sözüm var.
Teşekkür ederim.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Ba- Aramızda sekiz yaş var. Hiç hani buraya gelirken düşündünüz mü fazla olduğunu?
Vallahi öyle düşünmedim. Şimdi sizi arkadan görünce orada izledim.
Hı hı.
Çok yani böyle programı çok izleyemiyorum işimden dolayı.
Evet.
Ama sizi gördüğüm anda ne bileyim böyle aşık mı diyeyim, çapraz <laughs> aşk mı diyeyim, ne diyeyim öyle bir şey
Ne diyorsun?
Peki e, yaşınızın üstünde misiniz sizce yoksa daha çocuksu musunuz?
oldu. Yok, daha böyle olgunum.
Oo.
Daha olgun.
<laughs> Yani ben gerekmedikçe çünkü olgun olmayı sevmiyorum açıkçası. Hani yaşım da zaten küçük. Onun verdiği şeyle böyle ne bileyim daha böyle çocuksu davranmayı seviyorum aslında.
Ha, çocuk mu olayım şimdi?
Efendim?
Çocuk mu olayım diyorum.
<laughs> Yani bilmiyorum artık. <laughs> Ee, Ben burada çok uzun süredir yokum ve bulunduğum süre içinde de kendimi çok fazla anlatamadım açıkçası. Peki siz hani sadece dış görünüşümden dolayı mı geldiniz?
S- e, yani gerçeği konuşsak sadece sizi bir iki kere gördüm ben.
Hı hı.
E, hoşlandım tabii ki, gelmek istedim size, talip çıkmak istedim.
Yani peki hani e, dış görünüşümden mi hoşlandınız yoksa söylediğim bir kelime olur, bir hareket, bir mimik hani ne getirdi sizi buraya kadar?
Şimdi yani dış görünüşünüzden hoşlandım ben sizin. Karakter olarak tabii tanımıyorum. Ama yani tanımak için buraya geldim.
Hı hı. Anladım.
Erkek kuaförüymüşsün.
Evet.
Aa ne güzel. İstanbul'da yaşıyorsun.
Evet.
Kaç yıldır buradasın?
on beş sene.
O bayağı olmuş. Ailen Azerbaycan'da mı?
Annem şu an yanımda.
Anne yanında. Ailenin geri kısmı, geri kalanı orada.
Azerbaycan'da onlar.
Gidip geliyorsun.
Aha.
Güzel.
Ne tür müzik dinliyorsunuz peki?
Ne bileyim böyle Emre Aydın dinlerim fazla.
Oo, Emre Aydın'ı severim ben de.
Tabii iyidir.
Başka?
Başka sorun cevap vereyim şimdi.
Müzik türlerinden diyor, başka ne sever?
Peki e, mesela kitap okumayı sever misiniz?
Yok vallahi kitapla hiç aram yok.
Aa,
<laughs> Vallahi.
Peki
olmadı. Eksi puan. Derhal bir kitap al ve okumaya başla. Tadına varınca bırakamayacaksın.
Peki mesela diyelim ki olumlu oldu.
Çok önemli bir şey.
Biz buradan çıktık ve birlikte vakit geçiriyoruz. Yani e, ben kitap okumayı çok seven bir insanım. Benimle bir parkta, ne bileyim sahilde bir yerde kitap okumayı düşünmez misin peki?
Söz konusu sizseniz okurum tabii. <laughs> Yani tabii.
Ama hayır zoraki değil yani içinizde var mı onu soruyorum. Çünkü zorla yaptırılmaz.
Yok okurum da yani fazla hiç denemedim.
<laughs> Denemedim.
Bir dene.
Denerim inşallah.
Dene dene, çok faydalı bir şeydir.
Ya bence olumsuz olsa bile denesen o ayrı.
Olur.
Peki e, mesela ne sorayım? Ailenizle mi yaşıyorsunuz?
Yok ben yalnız yaşarım.
Peki Azerbaycan'dan buraya hani benim için mi geldiniz yoksa İstanbul'da mı yaşıyorsunuz normal?
Yok ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
on beş yıldır diye konuştuk ya biraz evvel.
Gördüm.
Ha onu duymadım.
Ha. on beş yıldır burada.
Peki ailenizin haberi var mı buraya bana geldiğinizden?
Normalde yani ben hayatımın böyle çocukluktan beri yalnız yaşadığım için kimse karışmaz. Kimse bir şey demez.
Hiç aşık oldun mu Samer?
Yok ya abla vallahi kim vallahi
Yapma ya. Niye ya? Aha.
ne bileyim işte. <laughs>
Aşk seni bulmadı mı?
Az önce ama size aşık oldum geldim dediniz.
Şimdi evet ama yani daha evvelini soruyor.
Daha evvelini soruyorum ben.
Daha evvel hiç aşık olmadım.
Peki.
Peki böyle bir uzun süreli flörtün sevdiceğin ne kadar sürdü en fazla?
Yok olmadı. Zaten hoşlanmıyorum ya bu
Neyden hoşlanmıyorsun?
bir şey olmayacak diye milletin duygusuyla oynamak.
Ha ben hiç ümit vermem, öyle de görüşmem de diyorsun.
Yok yani hoşuma gitmiyorsa biliyorum sonunun ne olacağını, onun için istemiyorum. Yani
Nereden biliyorsun sonun ne olacağını?
anlıyorum.
Ha ben hissediyorum ilişkinin başında diyorsun, uzatmıyorum.
Anlıyorum.
Hmm.
En uzun ilişkiniz ne kadar sürdü peki?
Bir sene falan.
Bir sene.
E, iyi gene.
Bayağı bir sene boyunca aşık olmadınız mı peki?
Aşık olduk da yani <laughs> gitti ondan sonra <laughs> bitti, aşk da bitti.
Bayağı ironik bir durum.
Gitti, aşk da bitti diyor. Saçlarını sen kendin mi yapıyorsun?
Evet.
Güzel. İbrahim de biliyorsun meslektaşın. İbrahim bir yorum yap bakayım meslektaşına. Açalım İbrahim mikrofonunu.
Vallahi abla ne diyeyim ki şimdi arkadaş mesleğini zaten kendi üstünde icra etmiş. Bize sadece saygı <laughs> demek, saygı duymak yakışır ama ben olumsuz olacağını düşünüyorum.
Hmm. Peki. Bismillahirrahmanirrahim.
Demek ki
Ne patladı ayol? Aa, balon mu o, ne o? Bir şey patladı.
vallahi hiçbir şey dayanmıyor bana da.
<laughs> Ödüm koptu. Ha söyle canım. <laughs> Evet evet. Ha kap mikrofonu.
Beyefendi zaten kendinden emin bir şekilde gelmiş. Zaten kuaför kendisi. Bakımlı da bir beyefendi. Ama olumsuz olacağını düşünüyorum.
Evet Mehmet Ediz.
Nasılsın Zuhal abla?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim abla, sağ ol. Ceren Hanım kriterlerini bildiğim için olumsuz görüyorum abla.
Nereden biliyorsun? Aynı anda hepimiz nereden biliyorsun? Biz daha bilmiyoruz.
Biliyorum çünkü e, geçmiş döneme bakarsak ar- burada bir arkadaşımız vardı. Çaya çıkmışlardı.
Ha?
Bir ilişkisi vardı.
Evet.
Oradan biliyorum.
Ha, oradan. Ama söylemedi hiç
Evet, yani nasıl bir
Ama
kriterleri.
erkek modeli profil olduğunu.
şu an şunu söylemek istiyorum. Kusura bakma kesiyorum.
Ve estağfurullah, özür dilerim.
Ya yirmi altı en fazla hani belki daha küçük duruyorsa yirmi yedi yaş üstü gelmesin.
Ha, tamam bak şu an öğrendik bunu da mesela.
Evet.
Naz?
O yüzden söyledim.
Ee, Ben ben hiç o yapılan yorumlara katılmıyorum. Yani gayet düzgün. Bir de yakıştırdım yani. Bir de hemşerim olduğu için. Bir de aynen hemşerim olduğu için.
Hı hı.
Bir de şans vermesini isterim yani Ceren'in.
Evet. Umarız bir şans verir. İsmail.
Zuhal ablacığım nasılsınız ilk önce?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim ben de teşekkür ederim. Ee, ben yapı olarak ayrı olduklarını düşünüyorum yani. O yüzden hani tahminim ha, olumsuz olarak düşünüyorum ben de.
Peki o halde açalım paravanı bakalım Ceren'in kararı ne olacak görelim.
Gel sen benim ol, gitsen üzündür bir gülüşüne kurban. Al ben seninim, ben de yüküm sür koynuma giriver ama. Gel sen benim ol, gitsen üzündür bir gülüşüne kurban. Al ben seninim, ben de yüküm sür koynuma giriver ama. Gel sen benim ol, gitsen üzündür bir gülüşüne kurban. Al ben seninim, ben de yüküm sür koynuma giriver ama.
Merhaba, nasılsınız? Tekrardan.
Merhaba. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Kararım olumsuz olursa üzülür müsünüz?
Yani saygı duyarım. Üzülmek demeyelim.
Hı hı. Olumsuz dersen peki locada devam eder misiniz?
Vallahi düşünmüyorum.
Herkes soruyor yani ben de o yüzden merak ediyorum. Yoksa hani locada oturup oturmamanız önemli değil.
Yok vallahi ben sizin için geldim yani talip aramaya değil.
Hı hı. Devam etmenizi isterim. Geldiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah daha iyileriyle karşılaşırsınız ama olumsuz.
Tamam, teşekkür ederim. Buradan mı gidiyorsun?
Peki. İyi bak kendine Samer.
Tamam.
Görüşmek üzere, bay bay.
Ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutar da aşk el verir.